Merhabalar arkadaşlar. İlk olarak hamsi tava için tavamızın dibini iyice yağlıyoruz. Yağın her tarafına eşit şekilde dağılmasına özen gösteriyoruz. Eğer yeterli olmazsa biraz daha ekleme yapabilirsiniz. Balıklarımızı tepside kızartmak için ilk başta un ve balık kızartma ununu bir arada katıyoruz ve karıştırıyoruz bu şekilde. Sonra teker teker balıklarımızı iyice yıkadıktan sonra tepsiye diziyoruz. Hamsilerimizi şu şekilde dizdikten sonra yağın her tarafına gelmesi adına biraz karıştırıyoruz ve sonrası eğer ki şuralarda mesela yağ kalmadığı için az bir yağ takviyesi yapıyoruz. Az yapabilirsiniz. Zaten balık yağlı olduğu için fazla yağ gerek yoktur. Ve benim önceden kestiğim limonları da üzerlerine ekliyoruz. Eğer ki siz isterseniz tuz da atabilirsiniz ufaktan. Ayrıyeten soğan da koyabilirsiniz ama ben fazla koymak istemiyorum. Daha güzel oluyor böyle. Bu şekilde bir fırına vereceğiz. Üzerinde kızarana kadar her tarafı eşit şekilde bir pişirmeyi gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, ben sobada yaptığım için ara ara sürekli kontrol etmek zorunda kaldım. Yavaş yavaş pişiyor balıklarımız. Üzeri gayet güzel bir şekilde. Bu kızarmasını bekliyoruz. Ara ara döndürmek lazım çünkü yanmasın. Şimdilik zaten güzel bir şekilde pişiyor. İlerleyen zamanlarda tekrardan bakacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yavaş yavaş pişiyor. Şu çok güzel bir şekilde pişmiş şu tarafı. Şimdi öbür tarafını bekliyorum. Zaten fazla değil. En fazla 5 dakika sonra piştikten sonra alacağım. Ben sobada yaptığım için biraz dakikası yani farklı olur. Siz eğer fırında yapacaksanız zaten üstünün kızardığında anlarsınız. Balık şu an pişti çünkü üzerleri hafif kızardı. Zaten orta tarafında piştiği anlaşılıyor. Siz biraz daha bırakmak isterseniz biraz daha kıtır kıtır olacaktır ama böyle üzeri hafif istiyorsanız, yani tam böyle pişmiş bir şekilde olsun istiyorsanız bu şekil gayet iyidir. Ama eğer ki siz derseniz ki daha iyi ben pişirmek istiyorum, daha kıtır olsun, biraz daha bekletebilirsiniz ama şu an gayet ideal bir renk olarak gözüküyor. Siz de eğer yapmak isterseniz bu şekilde kızardıktan sonra ocaktan alabilirsiniz. Umarım güzel bir tarif olmuştur.